Sevgili izleyenler, iş dünyasında veri kelimesini duymadan bir gün geçirmek neredeyse imkansız. Şirketler için doğru veriyi toplamak, analiz etmek ve bundan anlamlı işgörüler çıkarmak artık bir lüks değil, hayatta kalma meselesi. Uzmanların da söylediği gibi müşteri beklentilerini doğru analiz eden, pazar trendlerini önceden gören, veriye dayalı kararlar alan şirketler game over ekranı görmeyecek, aksine oyunun kurallarını kendisi belirleyecek. Yatırım rotasının bu bölümünde iş dünyasında verinin şirketlerin başarı yolculuğunda nasıl kritik bir rol oynadığını konuşacağız. Stüdyomuzda bu konuların tam merkezinde yer alan bir isim var. A G S Global'in kurucusu Ahmet Güler. Ahmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. İyilik, sağlık. Şimdi Ahmet Bey, A G S Global olarak sizler yüz elliden fazla ülkede e, oluşturduğunuz e, araştırmalar ve işgörülerle şirketlerin karar süreçlerinde çok önemli bir faktörsünüz. Yaptığınız çalışmalara geçmeden önce izleyenlerimizin sizi tanıması anlamında hem sizi hem de şirketinizin kuruluş öyküsünü dinleyebilir miyiz sizden?
Tabii, hay hay. <clears throat> Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şöyle, şirketimiz iki bin on bir yılında kurulmuş bir şirkettir. Bu sene on dördüncü yılımızı bitiriyoruz, on beşinci yılımıza dönüyoruz. Ee, eski bir, aslında öyküsünden bahsedin dediniz ya, eski bir finansçıyım ben. Ee, beş yıllık profesyonel bir finans, bir bankanın genel müdürlüğünde bir e, finans uzmanı olarak çalıştıktan sonra esasen üniversite yıllarında aşık olduğum, yapmayı kafama koyduğum bir sektördü araştırma sektörü. Dolayısıyla bankadan müsaade isteyip şirketimizi kurduk. Kurarken de e, hani girizgah olarak şöyle söyleyeyim. O zaman denildi ki ya Türkiye'de büyük oyuncular var, Türkiye'deki pazar payı da belli.
Hı hı hı.
Hani neden bu şeye giriyorsun? Ve o zaman finans sektörünün çok gözde olduğu zamanlar Türkiye'de. E, ben de hep şunu söylemiştim. E, dedim ki ya bu pasta dediğiniz mefhum sadece misak-ı milli sınırlar içerisinde olmasa gerek. Yani dışarıda da bir dünya var. E, Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkeler var. Çok özel destinasyonlar var. Neden biz bu şirketi İstanbul'da kuralım da e, uluslararası mecralarda, uluslararası arenada iş yapmayalım diye yola çıktık. E, iki bin on birin sonunda kurduktan sonra kader bu e, duygumuzu, düşüncemizi duymuşçasına, ki ben ona inanırım yani, her şeyin bir ruhu var. E, ilk e, iki bin on iki yılında hiç unutmuyorum, e, Turquality programına hazırlanan Türkiye'nin çok önemli bir mobilya markası bize Irak'ta iş yapar mısınız bizim için dedi, araştırma anlamında. Bize biz bunun için varız dedik. E, bir başladık Irak'ta. O zaman Irak'ın kuzeyi çok canlı bir pazardı. Erbil'de, Süleymaniye'de, Kerkük'te. Akabinde iki çok önemli yine markamız, güzide markamız Almanya'da proje yapar mısınız dedi. O gün başladık. Bugün yüz elliden fazla ülkeyi geçmiş durumdayız. yüz elliden fazla ülkede araştırma yapan tek Türk firmasıyız. Bu anlamda ilk akredite kuruluşuz Ticaret Bakanlığı'nca.
Velhasıl toparlayacak olursak e, Türk markaları için bilhassa tabii hizmet ihracatçısıyız aynı zamanda. Yani yurt dışındaki markaların da işlerini yapıyoruz ama ağırlıklı Türk markalarının yüz elliden fazla ülkede pazar, piyasa ve marka araştırmalarını yaparak, onların pazara giriş projeleri yaparak veya o pazarda varlarsa tutunmaları noktasında ne yapmaları gerektiğini onlara raporlayarak, sunarak e, bu işin bayraktarlığını yapıyoruz. Çok da keyifle e, yapıyoruz.
Zor bir zor bir iş olsa gerek çünkü yüz elli tane farklı ülke, farklı kültür, farklı coğrafya. Yani buradan bir iş çıkartmak çok zor olsa gerek yani.
E, zor ama e, zor olmadan hani e, iyi de olmuyor. Yani dolayısıyla bir güzellik, bir fayda şirketlerimiz için gerçekten bir katma değer arıyorsak biraz da bu zora talip olmak lazım. yüz elliden fazla ülkede araştırma yapmak zor ama yüz elliden fazla ülkeye mal satmak, hizmet satmak da kolay değil. Türk markaları bu anlamda da alkışlamak lazım. Nereden nereye geldik yani? E, fakat hemen hemen her ülkede yerli, yerel ortaklarımız, çözüm ortaklarımızla, fieldwork dediğimiz saha ekipleri, e, onlardan hizmet almak suretiyle akredite kuruluş bunlar da. E, buralardaki bu zorluğu, bu kilidi açıyoruz. Açmaya devam ediyoruz. İlk başta iki ülkeydi, sekiz ülke, on beş, yirmi, otuz derken bugün yüz elliyi geçtik. Dünyanın hemen hemen her yerinde, e, hatta e, bizzat biz de zaman zaman bazı araştırma projeleri için o ülkelere gidiyoruz. Ofisimizden, şirketimizden bir veya iki kişi de e, sahayı sadece dışarı outsource edip orada bırakmıyoruz.
Hı hı.
Hem audit sürecinde hem pazara dokunma anlamında. Biz hayatımızda ilk defa Türk görüyoruz denilen yerlerde de bulunduk. Ee, biz hayatımızda ilk defa Türk görüyoruz denilen yerlerde araştırma yaptık ama oraya bizim çok önemli güzide markalarımızın malları gidiyordu. Ee, ve ciddi markalaşma kültürü oluşturuyorduk. Oluşturmaya gayret ettik. O yüzden zor ama bir o kadar yorucu ama bir o kadar güzel.
Peki neler yapıyorsunuz ağırlıkta Ahmet Bey? Hangi konularda talep var sizde?
Şöyle biz tabii ağırlıklı olarak bizi e, yüz elliden fazla ülkede iş yapar hale getiren Ziya Bey, tabii Berlin'de de bir ofisimiz var. Yani Avrupa operasyonlarımızın merkezi orası. Şimdi Londra ve e, Özbekistan Taşkent'te bir ofis açacağız. Bizi bu anlamda disipline eden şey, yüz elliden fazla ülkedeki bu geniş spektruma bize ulaştıran temel çıpa Turquality programı oldu. Turquality nedir? Turquality e, dünyada ilk ve tek örneği olan Ticaret Bakanlığı uhdesinde markaların süper ligidir. Bir süper teşvik programıdır. Fakat daha da önemlisi çok önemli kurumsallaşma ve markalaşma programıdır. Yani teşvik programlarını bulabilirsiniz ama bu anlamda arkasında bir devletin olduğu markalaşma ve kurumsallaşma programı örneği yok.
Evet.
Ee, biz de bu anlamda akredite bir kuruluş olarak Turquality ekosistemi içerisinde e, Turquality'nin içerisindeki firmalara hizmet vermek suretiyle daha ziyade yüz elliden fazla ülkede bulunduk. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, onlara marka bilinirlik çalışmaları yapıyoruz. Pazara giriş çalışmaları yapıyoruz. Yani çok önemli bir marka Hindistan pazarına girecek. O pazarın tüketicilerle yapılacak anketler veya satış dağıtım kanallarıyla yapılacak mülakatlar hem B iki C hem B iki B E, geniş bir rapor oluşturarak sadece pazarın röntgenini veyahut fotoğrafını çekerek değil, dediğim gibi tetkikini yaparak, teşhisini yaparak ama en önemlisi işin asıl alameti farikası onun tedavisini, tedavi sürecini, reçetesini yazarak o markaya o pazarda ne yapması, neler yapması ama daha da önemlisi neler yapmaması, rekabette nelere odaklanması, hangi rakipleri aslında ajandasının üst sıralarını alması, kimleri göz ardı etmesi gibi çok kritik veriye, dataya dayalı e, ama verinin işlendiği, bilginin de içgörüye dönüştüğü e, çok önemli özel stratejik raporlar oluşturuyoruz.
Aslında sadece toplanan verinin paylaşılması değil, aynı zamanda yorumlanması ve içgörü oluşturulması noktasında da siz hizmet veriyorsunuz. Bu çok kıymetli bence.
Tabii yani şimdi seksenler ve doksanlar verinin petrolden daha değerli olduğu zamanlardı. Yani veriyi bulmak çok önemli meseleydi. Fakat iki binlerle beraber veri toplanmaya başladı. Farklı metotlar oldu işte. Yüz yüze konvansiyonel anketler, telefon, online vesaire vesaire işte yaşadığımız gibi. Ama hatta şu zamanda işte yapay zekayla çok yüz yüzeyiz ve müthiş bir devrim yaşanıyor. Fakat e, asıl insanın e, rengini kattığı yer, peki bu veriyle biz ne yapmalıyız?
Ne yapacağız?
Hatta ne yapmalıyız sorusuna da yapay zeka cevap veriyor. Nasıl ve ne şekilde yapmalıyız insanın buradaki en önemli rolü. Dolayısıyla biz tam da oradayız. Veri farklı metotlarla, farklı yollarla toplanıyor. Bazen anketler yapıyoruz, bazen mülakatlar, bazen online, bazen internetteki veri datayı çekiyoruz filan. Ama asıl bunları anlamlı hale getirip özel müşterinin de bütün o kendi nevi şahsına münhasır özelliklerine dikkate alarak ona bir yol haritası sunuyoruz.
Evet. Şimdi Ahmet Bey, günümüz iş ortamında, iş dünyasında veriye dayalı yönetim anlayışının benimsenmesi ve içgörüye göre karar alınması şirketlerin başarısı için son derece kritik. Türk şirketlerine döndüğümüzde sizce Türkiye'deki şirketler veriye dayalı yönetim anlayışını kendi içerisinde oturttular mı yoksa hala sezgisel olarak mı hareket ediyorlar?
Güzel soru. Yani çok parçalı bir yapı var. Ama üzülerek ifade etmem lazım. Tabii ciddi dönüşümler yaşandı ama ne veri ne sezgi. Türkiye'deki markalarımız uluslararası arenada iş yapmak isteyince genelde bir furya, bir trend bakış açısıyla hareket ediyor. Yani işte karşısındaki rakip gördüğü bir marka X ülkesine gitmiş.
O yıllardır Türkiye'de zaten var abi. Tekstil işi, inşaat işi.
Maalesef, maalesef, maalesef. Ben İspanya'da çok önemli tekstilcilerle, Türk tekstilcilerle çalışma yapıyorum. İspanya pazarını çalışalım diyoruz. Diyorum ki buradaki özel rakiplerimiz kimler dünya çapında, bu rakiplere çalışalım diyorum. O bana işte Bursa'da etrafındaki üç beş tane marka var. Bunlar ne yapıyor? Ben onları öğrenmek istiyorum diyor. Dolayısıyla ne sezgi, keşke sezgi de bir, bir şey, bir altıncı his, bir vakadır yani bir fenomendir.
Hı hı.
Ama daha ziyade ekserisi ağırlık merkezi halen bir furya gidiyor.
Sürü psikolojisi.
Fakat bu dönüşümler yaşanıyor.
Türkiye'deki markalar da gördü ki e, bir kısmı özellikle yine bu Turquality, özellikle Turquality konseptine uygun olan markalar, bu iş ne furya asla ne de sezgi işi, bu iş bir güçlü bir veri, bu veriyi okuma işi anlamında görüldü ve biz oralarda veriye dayalı işler yapıyoruz. Şüphesiz sezgiyi yok saymıyorum. Yani müteşebbisin, girişimcinin burnunun koku alması çok önemli bir şeydir. E, duygusal zeka dediğimiz şey e, çok önemlidir. Biz kendi şirketimizde de matematikle şiiri bir araya getirmeye çalışıyoruz diyoruz. Her şey matematik değildir. Yani her şey bilanço, her şey o ülke. Bir de işin e, manevi tarafı, sezgi tarafı, şiir tarafı vardır.
Şiir kısmının olması lazım.
Tasarım tarafı vardır. Fakat onun da içinde, altında aslında çok güçlü bir matematik yatar. Uluslararası, Türkiye'de başarılı olan bütün markalara bakın, global markalara. Hepsinin yerel dinamiklere çok hakim olduğunu göreceksiniz. İşte Ramazan geliyor. Ramazan'da o global markaların nasıl reklam kampanyaları yaptığını, nasıl iletişim dili çalıştığını hep beraber görüyoruz.
Girdi reklamlar.
Veyahut milli duygularımızın köpürdüğü zamanlarda o yine global Amerikalı, İngiliz, Alman, Fransız markaların buradaki bizim o duygumuzu nasıl yakaladıklarını biliyoruz. Onun da altında şüphesiz iyi bir algoritma ve matematik var. O yüzden ben hep diyorum ki markalarımız veri, sezgi bunları bir araya getirecek ama ne olursa olsun gittikleri ülkenin yerel dinamiklerine çok hakim olmaları lazım. İşte araştırma tam da burada iş yapar.
Şimdi yüz elliden fazla ülke araştırma olunca tabii sizde çok böyle genel içgörüler de oluşmuştur. Global arenada e, olmazsa olmaz içgörüler, en kritik noktalar hangileri sizce başarılı olmak için?
Yani az önce saydığım gibi aslında e, sadece ürün üretmeniz yetmiyor. Ürünün e, birçok bileşeni var. Biz hep ürünümüze çok güveniyoruz. Yani işletme körlüğü dediğimiz yer oradan başlıyor. Halbuki e, başarı dediğiniz şey üretimin, ürünün kendisinden değil, üretim süreçlerinin tamamından kaynaklanan bir şeydir. Mesela siz eğer termin sürelerinde problem yaşıyorsanız dünyanın en iyi ürününü üretseniz gelişmiş pazarlarda çalışmaz bu model. O yüzden ürünün kendisinden daha önemli arkadaki üretim süreçleridir. Hı hı. Hizmet için de böyledir. Süreklilik ve iyi matematiği ortaya koymanız lazım. Sözünüzde muhakkak durmanız lazım. İyi fiyatlama ve dediğim gibi yerel marketlerin, yerel pazarların kendi dinamiklerine çok iyi hakim olmanız lazım. Mesela biz yaptığımız çalışmalarda şunu da yapıyoruz. Firmaların bizden böyle beklentisi yoktu ama biz o bölgelerin öne çıkan fenomenlerini de bulmak istiyoruz. Yapılacak bir reklam ve kampanya çalışmasında bizzat o fenomenlerin, o sevilen isimlerin e, orada rol almasını, çalışmasını gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla gittiğiniz hangi ülke olursa olsun, ülkeyi de boş verin. İstanbul'da iş yapan bir şirket Diyarbakır'da e, büyümek ve operasyonları genişletmek istiyorsa oraya nasıl oranın kültürüne e, adapte olmak durumunda. Dolayısıyla biz bu adaptasyonun dünyadaki en önemli e, şey olduğunu, nosyon olduğunu düşünüyoruz. Ve bir şey daha söyleyeyim size Ziya Bey.
Bakın çok fazla ülke işim icabı araştırma yapmak suretiyle gittim. Hani öyle turistik gezi de değil. Bakın bunu öyle bir hamaset falan için söylemiyorum ama entegrasyon ve adaptasyon kabiliyeti dünyada Türklerinki kadar iyi başka bir millet görmedim. Ya evet, yani bunu bir Türk olduğu için subjektif olarak lütfen kimse değerlendirmesin.
Aha.
Fakat bizim problemimiz bunu sistematik hale getiremeyişimiz ve bir türlü ticarileştiremeyişimiz. Yoksa şu karda kışta siz yani görüyorsunuz, yani hayat son derece devam eder. Hiçbir şey geri kalmaz bana.
Mücadeleci bir ruhumuz var.
Var.
Düşsek de kalkıyoruz tekrar.
Kalkıyor ve e, tabii şerbetliyiz birçok yaşanan hadisede görüyoruz ama güçlü bir adaptasyon kabiliyetimiz var. Dünyanın neresine giderseniz gidin bir Türk müteşebbis elinde çantayla görebilirsiniz. Fakat elinde iyi bir yol haritası yoktur. İşi nasip kısmet deyip biraz e, gündelik hayata atar ve ticarileştirme noktasında ciddi eksiklerimiz var.
Evet.
Eğer bu denklemi iyi kurabilirsek bizim dünyada başarısız olma şansımız yok. Dediğim gibi çünkü hiçbir millete bu kadar yüksek bir adaptasyon ve entegrasyon kabiliyeti verilmiş değil.
Evet. Siz şimdi iş dünyası patronlarıyla da çok iç içesiniz.
Evet.
E, iş dünyasının liderleri iki bin yirmi dört yılından çok yorgun çiziklerle çıktı. iki bin yirmi beş beklentileri neler? Nasıl bir iki bin yirmi beş öngörüyorlar?
iki bin yirmi beş ile ilgili de e, belki malumunuz vardır. Yakın zamanda bir araştırma projemiz, çalışmamız var. Bunu da basında paylaşmıştık. Tam bir dengelenme yılı diyebiliriz. iki bin yirmi dördün bütün o olumsuz, negatif, yavaşlama, sadece bizde de ilgili değil biliyorsunuz. İşte Trump seçilecek, seçilmeyecek, Rusya-Ukrayna savaşı, Gazze'de yaşananlar, yani etrafımızdaki ateş çemberi, her şeye rağmen iş dünyası Türkiye'yi bir istikrar adası görmeye devam etti, ediyor. Pesimist bir bakış açısını geride bırakıyoruz bu anlamda. Fakat iki bin yirmi beşin bir dengelenme yılı olacağını ve asıl take-off pozisyonun iki bin yirmi beşin son çeyreği ve iki bin yirmi altının başından itibaren yaşanacağına dair iyi bir kanaat var, iyi bir hava var. Yeter ki kritik hatalar yapmayalım.
Peki yatırım yapma noktasında bir iştah var mı yoksa biraz bekle gör noktasında mı?
O iki bin yirmi beşte yatırım iştahı şu anda tamamen beklemekten yana. Yani iştahlı büyüme yanlısı dediğimiz bir rasyo var bizde. O iştahlı büyüme yanlısının çok e, ortalarda gezdiğini görüyoruz. Daha temkinli bir bekleyiş ve çıkan içgörüde temkinli iyimserlik dedik zaten o başlığa. Dolayısıyla iyimseriz ama temkinliyiz. Bu yılı herkes pozisyonunu, durumunu dengeleneceği bir halde korumak için mücadele edecek. Fakat ilk fırsatta o iştahlı büyüme ve yatırım iştahı tekrar o iklimle beraber artacak.
Çünkü iki yıldır bir iki, bir iki, bir iki, sabır sabır bir patlama olacaktır muhtemelen.
Evet. Evet. Evet, muhakkak Türkiye böyle e, çok e, durgun ve stabil olmaya alışık bir ülke değil. Yani Türkiye e, gelişmekte olan, bu anlamda agresif yapısı olan bir ülke. Buraya bir İsveç, bir Norveç, bir Japonya muamelesi yapamayız.
Evet.
O yüzden süratle e, tabii zamanlamanın iyi ayarlanarak faizlerin de düşmesiyle beraber ciddi bir yatırım ortamının olacağını düşünüyoruz. E, bu kadar baskılanma, yani biz üretimi Daha doğrusu tüketimi soğutalım politikası var bir buçuk senedir haliyle enflasyonu dizginlemek için. Ama benim gördüğüm, konuştuğum, raporunu oluşturduğum, araştırmasını yaptığım firmalarda tüketimi soğutalım derken üretimin ciddi anlamda üşüdüğünü, donmak üzere olduğunu görüyoruz.
Tabii. Darbe aldı.
Bilhassa tekstilde bu dramatik değişimler çok yaşandı, yaşanıyor. E, o yüzden bu türbülanstan artık e, çıkmanın vakti geldi, geliyor. E, bir an önce zamanlaması iyi ayarlanarak faizlerin düşmesiyle beraber Türkiye tekrar o take-off pozisyonu yakalamalı.
Evet. Son olarak iş dünyasında hangi tavsiyede bulunmak istersiniz? Yaptığınız anketler ve araştırma neticesinde.
Şöyle, e, Türkiye'nin büyümek için en önemli ve en doğru ve en güçlü fırsat penceresi ihracattır. Üstelik sadece mal ihracatından falan bahsetmiyorum. Hizmet ihracatında kastederek söylüyorum. Bugün çok önemli hastanelerin sağlık turizmini çalışıyoruz. Çok ciddi anlamda dışarıdan bir sağlık turisti geliri var. Türkiye'nin çok önemli özel üniversiteleriyle eğitim turizmini çalışıyoruz. Çok önemli lojistikçilerle iş yapıyoruz. Dolayısıyla otellerle çalışıyoruz. Bugün Türkiye'nin sayılı otelleriyle çalışıyoruz turist çekme anlamında. Türkiye'nin en önemli fırsat penceresi yurt dışından döviz getirme işidir.
Hı hı.
Buna kim katkı sağlıyorsa bunu ayakta alkışlamalıdır. Bunlara turkuaz halı serilmelidir. Ve Türkiye para, faiz, bunlar gündelik politikalar. Borsa düşer çıkar, sıcak para, fon giriş elbette ki önemli. Kan akışı gibi. Türkiye'nin sıcak paraya da şüphesiz ihtiyacı var. Hiç kimse bizim sıcak paraya ihtiyacımız yok falan demesin.
Kimse demez.
Ee, Türkiye döviz sorunu yaşayan bir ülkedir. iki yüz yıldır böyledir. Ama e, gerçek refah, müreffeh bir toplum istiyorsak e, bu kaliteli üretim ve bunun ihracata e, yöneltilmesiyle, yönlendirilmesiyle olacaktır. Eğitim politikalarımız da buna göre tekrar revize edilmelidir. Bir reform olacaksa buralarda da olmalıdır. Ve Türkiye'nin tek çıkış kapısı olan e, yurt dışından döviz geliri meselesine bence bütün ekosistemin çok konsantre bir şekilde ve hiç geri adım atmadan e, burada dirayetle durması lazım.
Evet. Ahmet Bey, süremizin sonuna geldik. Yani veri ve işgörü konusunda iş dünyasının önemini konuşmak için sizi davet ettik. Siz de sağ olun, geldiniz, zahmet buyurdunuz, kıymetli bilgiler verdiniz.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok hızlı geçti zaman.
Evet, çok hızlı geçti.
Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Başarılarınıza devamını diliyorum tabii ki.
Sağ olun. Sevgili izleyenler, yatırım rotası kaldığı yerden az sonra devam edecek.